Hepinize selamlar arkadaşlar, nasılsınız, iyisiniz diyor umarım. Beni soracak olursanız ben de iyiyim çünkü bugün Zula serimizin 3. bölümüyle devam ediyoruz. 2. bölümüne çok güzel bir izlenme geldi. Like'larınızı da esirgemediniz. Hepinize teşekkür ederim. Ben de dedim bunları Zula'sız bırakmayayım, 3. bölümünü de çekeyim. Velhasılı kelam bugün ölüm maçı ve bir tane de eğlence modu oynayacağız. Haydi videomuza geçelim. Gelin lan buraya, alacağım şimdi sizi. Gel gel. Gel buraya, gel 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 gel. Lan dur dur, ağzına sıçayım, saklanamadım. Dur şuradan. Lan dur dur dur, şerefsiz nereden taradı beni? Ulan siz istediniz lan bunu. Alın lan size. Şerefsizlere bak. Bak oradan geliyormuş. Nasıl aldım ama. Dingil sen kimsin lan? Nasıl aldım ama? Nasıl aldım ama? Wow, tam kafadan aldım. Kasap kasap. Yeter. Yeter yani. Bayağı aldım. Wow, var mı lan buradan gelen? Gel lan gel gel gel. Kasabım ben. Bak şerefsizlere bak. Şerefsiz. Bak şimdi gel. Bak şimdi var ya, fena sinirlendim ha. Gel lan gel gel gel. Şerefsiz gel gel. Aa, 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 aa. Adam yanı başımdaymış, onu görmedim. Durun, iyi bir savaşçı dikkatli gitmeyi gerektirir. Bak şimdi dikkatli gidiyoruz bak. Bak orada, bak gördüm şerefsizi. Adam tepeye çıkmış. Ben burada adamlarla uğraşırken adam beni oradan öldürmüş. Gel gel gel. Nerede? Bak orada bir yerde o. Öldürdünüz bunu. Aa, bomba attılar, bomba attılar. Az önce kasaptım ben. Kasap Mehmet'tim. Ya o adamı gördüm de benden önce davrandı.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Manyak adam. Manyak adam. Dur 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 dur. Gel lan gel gel. Bak orada gördüm şerefsizi bak. Bak vallahi orada.
Ya o adamı orada gördüm işte, öldürsene. Gerizekalı, buradan gidiş var mı? Ha şuradan var. Bak buradan bir gidelim. Bak ben bu şey. Ha bizim adammış o. Bak oradalar oradalar bak ben görüyorum aslında adamları da öldüremiyorum işte, benim problemim bu. Ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Aa karşıda bir yerde adam. Görmedim. Vallahi görmedim adamı. Dur, adamı görmemiz lazım. Adam oradaymış. Adam bizi görmüş. Kadınmış o gerçi de. Dur dur. Ben zaten salak gibi orada bekliyorum. Benim en büyük problemim bu. Selam aleyküm. Aleykümselam. Selam aleyküm. Ya ne güzel taradım adamı, ölmedi. Gerizekalı ölmedi. Gel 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 gel. Ağzına sıçayım. Orada öldü o. O bayıldı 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 bayıldı. Tam kafadan. Adam zar zor öldürdüm yalnız. Var mı lan buradan gelen giden? İki kişi ve arkadan öldük. Neyse. Önceki bölüme göre güzel oynuyorum bak. Kabul edin bunu. Bu bölüm bence güzel oynadım. Evet, var mı gelenimiz gidenimiz? Adam gözümün önünde lan. Lan! Lan! <laughs> Öldüm. Gel gel, sen neredesin lan? Nerede lan beni o öldü? Bak orada gördüm şerefsiz, oraya saklanmış. Sazan gibi atlarsak olacağı bu. Dur dur dur. Bak ben şimdi var ya o şerefsizleri. Bak orada, bak gördüm. İntikam aldım, intikamımızı aldım. Bak orada orada orada. Arkamdaymış şerefsiz. Gel buraya, gel gel. Şimdi alacağım onu. Gel buraya, gel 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 köpek. Bayılırsın öyle, bayılırsın öyle. Nasıl aldım ama? Nasıl aldım ama? Öldüm. Aldım ama aldım. Aldım adamınızı. Evet, gelenimiz gidenimiz. Bak çok gelen giden oluyor buradan. Bak orada, orada gördüm. Oradaymış. Oradaymış. Mükemmel ötesi böyle, mükemmel. Bak bak orada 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 orada.
Bak nasıl öldürdüm onu. Ah, ah, ah! Öldüm. Adamın bölgesinde şarjör değiştirirsem böyle olur. Gel gel gel. Bak orada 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 gördüm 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 gördüm. Gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya. Aldım onu, onu aldım. Aldım onu. Ah, ah nerede? Nerede? İki kişi intikam aldım vallahi. Kaç canımız? 9 canımız kaldı. Lan ölmeden birini daha alabilsem bari. Öldüm zaten. Nerede? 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 Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel şerefsiz, şerefsiz. Aa orada orada. Saklanmış oraya. Oraya saklanmış. Katil avlayıcısı. Şap da alırım vallahi. Burası ne lan? Hiçbir şey gözükmüyor burada. Lan kim nerede oğlum? Kim nerede lan burada? Dur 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 dur. İki kişi kelle avcısı. Adam bizim bölgede, öldürseniz oğlum. Manyaklar sizi. İntikam. İki kişi. Dur saklanalım şuraya da. Geliyor adam. Adam geliyor. Dur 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 dur. Dur dur. Dur alacağım ben şimdi onu. 3 kişi. Nasıl aldım ama. Kasabım kasap. Aa! Adam arkadan vurdu. Ya 2 puanla kaybettik. Evet şimdi eğlence moduyla devam ediyoruz. Dur az mermili tabanca, kartopu savaşı. Biz renk kapmaca yapalım ya. Renk kapmaca çok hoşuma gitmişti. Bir önceki bölümde oynamıştık. Haydi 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 haydi. Başlıyoruz. Evet hangi renk hangi renk hangi renk? Yeşil. Yeşil nerede? Yeşil. Yeşil buldum lan. Lan şerefsizler. Lan oğlum bak. Lan. Evet hangi renk hangi renk hangi renk? Turkuaz turkuaz turkuaz. Ah yetiştim. Haydi. Hangi renk hangi renk? Yine turkuaz. Aa kaç? 4 kişi mi kaldık?
Benimle gel.
Lan oğlum bir sustum be. Tek başınasın. Vay be, bizim grubu bir tek ben temsil ediyorum. Ne büyük gurur. Pembe, pembe, pembe. <laughs> Sona kalmak da çok güzel bir şeydi aslında. Kırmızı. Lan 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 bu sefer sona da kalamayacağım. Lan lan.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Bu sefer sona kalacağım. Bu sefer kazanacağım. Hangi renk, hangi renk? Lan sarı, sarı gözümün önündeydi. Gözümün önündeydi sarı. Allah cezanı, yine kalamadım. Hangi renk, hangi renk lan? Lan yeşil nerede oğlum? Ha burada buldum. Lan oğlum bir müsaade edin de geçelim lan. Lan koyun sürüsü gibisiniz lan. Hangi renk? Hangi renk? Gri mi? Gri şurada. Bak yine tek başıma kaldım. Evet, hangi renk lan, hangi renk oğlum? Mavi. Mavi buldum. Aa, 3 kişi kalmışız. Yazık. Hangi renk, hangi renk, hangi renk? Turuncu. Tamam, turuncudayım. Lan oğlum biriniz düşsün lan. Biriniz düşsün lan. Hangi renk, hangi renk, hangi renk? Gri, gri. Ah, onlardan da bir kişi, benden de bir kişi. Bakalım kim kazanacak. İnşallah ben kazanırım. Haydi haydi haydi. Turkuaz mı? Lan gözümün önündeydi. Ama kazandım lan. Vallahi kazandım. Roundu kazandım. Yeni bir tur.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Yeşil, yeşil. Of, çok uzakta, çok uzakta. Ama yetiştim. Vallahi çok iyi.
Aleyküm selam.
Aleykümselam. Mavi gözümün önünde.
Eyvallah.
Evet, hangi renk, hangi renk, hangi renk? Yeşil. Kırmızı, kırmızının üzerindeyim zaten. Ay, haydi bakalım. Turuncu, turuncu. Bir kişi. Aa, onlardan bir kişi kalmış. Bizden iki kişi. Pembe. Yine kazandık roundu. Evet, karar ver. Hangi renk, hangi renk? Gri mi? Gri şurada. Lan lan. Lan oğlum. Vallahi birinizin yüzüne düşecektim ha. Mavi. Mavinin tamam üzerindeyiz. Mavinin üzerindeyiz. Lan bana bıçak çekme lan. Bana bıçak çekme. Pembe pembe burada pembe.
Bizden 2 kişi kalmış. Sarı. Sarı, sarı. Tek başınasın. İnşallah kazanırım. Yeşil, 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 yeşil. Lan ne oğlum düşseniz lan. Şerefsizler. Hangi renk, hangi renk turkuaz? Şerefsizler. Düşmüyorlar. Turuncu mu? Turuncu, turuncu. Yetiştim, yetiştim, vallahi yetiştim. Oh. Ecel telleri döküyorum şu anda. Ne kırmızı mı? Kırmızı. Lan bıçak çekiyorum size. Hangi renk? Mavi, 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 mavi. Lan. Ah, sarıya doğru kaydım böyle. Vallahi korktum. Bir kişi kaldı. Aa, onlardan bir kişi kalmış. Lan ona rağmen. Turuncu. Son anda yetiştim. Mavi burada, kırmızı burada, kırmızı burada. Kırmızıyı severler. Ne diyorum ben ya? Pembe. Kırmızı. Bak yine şu kırmızı. Lan aa kazandık. Round'u kazandık. Evet şu anda biz 4, onlar 3. Takım olarak öndeyiz. Sarı. Tamam sarıdayım. Pembe. Pembenin üzerindeymişim zaten. Haydi hangi renk? Lan pembe. Yine pembe. Ay. Mavi. Lan. Şerefsizler. Mavi. Geldim ma. Tek başınasın. Ulan hepiniz de düştünüz mü be? Gri. Yetiştim. Onlar yine iki kişi. Evet hangi renk? Kırmızı. Ay vallahi ecel telleri döküyorum ya, ne zormuş. Yeşil. Lan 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 kaydı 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 şerefsiz. Kaybettik, 4'e 4 oldu.
Pembe. Turkuaz. Turkuaz arkamdaymış. Görmedim. Takım olarak kaybediyoruz. Onlar 5 oldu, biz 4. Öne geçmemiz lazım. Öne geçmemiz lazım. Kırmızı. Gelemeyin lan. Gelemeyin lan. Düşün lan hepiniz. Şerefsizler. Bizden 2 kişi kaldı. Pembe. Adama bak, son anda yetişti. Onlardan bir kişi kaldı. Gri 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 gri. Lan son anda mı be? Tur olarak kaybettik. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben videoyu çekerken çok eğlendim. Sizleri de eğlendirebildiysem ne mutlu bana. Bir sonraki serimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.